Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 13 Ekim Perşembe İzmir At Yarışları'na vereceğim. Arkadaşlar İzmir'e geçmeden evvel kısaca bir günün analizlerine bakalım arkadaşlar. İstanbul üzerine yorum yapmıştık. Kurgumuz 5'te kaldı arkadaşlar. Şanssız bir gün geçirdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun. Bizim kurgumuz 5'te kaldı. Üçüncü koşuyla başlayalım arkadaşlar. Altılı ilk ayağında 10 numara ambargo geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Dördüncü koşuda 3 numara Bozarslan geldi. Sizlere önerdim arkadaşlar. Eküler bankomuzdu. Eküler geldi. 5-6 dedik. 5 numara Yavinger geldi. 2 at önerdik buraya. Burada yattı arkadaşlar. 7 numara Karakale geldi. Bizde yoktu arkadaşlar. 8 numara Kesintay gelseydi bize vardı. 2 numara Çok Efe gelseydi bize vardı. Bir ikinci oldu, bir üçüncü oldu. Biz burada 6 numara Alayı size önerdik. 5 numara önerdik. 8 numarayı önerdik. Burada pencere bıraktık. Pencere geldi arkadaşlar. Demek ki bundan sonra pencere bırakmayacağız diyoruz. Yine de bırakıyoruz işte. 7 numara Karakale geldi. Bize yoktu. Son ayaktaysa 12 numara Alev Kıran geldi. Sizlere önerdik. Bulan arkadaşlarımızı tebrik eder. Hayırlı uğurlu olsun diyelim arkadaşlar. Bizim kurgumuz 5'te kaldı. Yarına bir bakalım. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olsa beğeni basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da, beğeni basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İzmir'de gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşula birinci altılayan, saat 7'de dördüncü koşula ikinci altılayan başlar. Biz birinci koşula başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşula birinci altılayan başlar. Neydi? 2 yaşlı, pardon özür dilerim arkadaşlar. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada ilk atım 10 numara Klepe diyeceğim Mehmet Gönültaş'la. Daha sonra 3 numara Kerkük diyeceğim Müslüm Baydan'la. 9 numara Güzel ve Hızlı Cem Altun'la. 9'da 8 Ekül'dür. 12 numara Pınar Abla İsmail Kale'yle. 7 numara Aygel ilk kez koşacak olsa da iyi durumlar aldım Mertcan Uyar'la.
11 numara Mineli Kız Mertcan Çelik'le ve 5 numara Yataycan diyeceğim Alaaddin Kürnük'le. Arkadaşlar yarın İzmir programı zordur. Onu da sizlere söyleyeyim arkadaşlar. Yani buraya toplamda 3, 6, 7 safkan önerdim arkadaşlar. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 4. 3 ve yukarı İngilizler 1800 metre çim. Burada 1 numara Amiral Hall Mürsel Kayış'ta banko diyeceğim. 1 numara Amiral Hall Mürsel Kayış'ta banko diyeceğim arkadaşlar. Saat 6.30'da üçüncü koşu. Birinci altılayan üçüncü ayağıdır. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Burada zaten 10 numara Karibama Alaaddin Köyünük'le. Daha sonra 1 numara Bariton Atakan Can Dağdeviren'le. 3 numara İlbek Ali Yıldız'la. 5 numara Yalafesi Emrah Aktur'la. Arkadaşlar Emrah Aktuğ jokey oldu. Yarın büyük ihtimalle bu Yalafesi'ne ya başa bir apranti biner ya da Yalafesi kilo alır arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. 10, 1, 3, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir oynayan arkadaşlarımız da sadece bir tay önereceğim. O da 11 numara Melda Kız. Bir silah temsilcisi. Kurtelen taydır. Bir oynayan arkadaşlarımız Cem Altun'u 11 numara Melda Kız'ı da değerlendirebilir. Bu arada yeğenim Emre Altun'u da tebrik eder. Jokerli de hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Saat 7'de dördüncü koşu. İkinci altılıyan başlar. Birinci altılıyan dördüncü ayağıdır. Handikap 14 dişi. 3 ve yukarı İngilizler 1700 metre çim. Zor bir kuş arkadaşlar. Dişilerde ben her zaman söyleyeyim, ben korkuyorum arkadaşlar. Buraya yazın bir numara Ana Enriata Mertcan Akın'la. Daha sonra 3 numara Bitlis İncisi Ali Yıldız'la. 5 numara Tidi Woman Mürsel Kayış'la. 4 numara Runner Girl Mustafa Çiçek'le. 9 numara Mimoza Muhammed Bilgin'le. Ve 2 numara Alkılıç diyeceğim Cemal Pasu'yla. Arkadaşlar 1, 3, 5, 4, 9, 2'lik. Toplamda 6 safkan önerdim. Hem burada Cordelia'yı önermedim. 7 numara Sekula'yı önermedim. Bunların da yerleri var arkadaşlar. 8 numarayı önermedim. 10 numarayı önermedim. Yani bu handikap 14 dişi her atın geliri var arkadaşlar. Sürpriz. Size söyleyeyim arkadaşlar. Yarın İzmir programı zordur. Saat 7.30'da 5. koşu. 1. altıların 5. ayağıdır. Handikap 15. 4 yukarı Araplar 1800 metre çim. Yamak 2. Yamak koşudur arkadaşlar. Bu da sürpriz açık bir yarıştır. Buraya atın 10 numara Benli Sultan. Eren Kadirel'le. 10 ile 8 Ekri koşar. Daha sonra 1 numara Konu Bey Ali Yıldız'la 63 kilo olsa takviye bir taydır. 2 numara Mamuşoğlu Mürsel Kayış'la. 12 numara Karaman Kan Eren Dursun Ökten'le. 9 numara Editör Cemal Pasu'yla. 7 numara Güneş Kral Feyzullah Kabaday'la. Ve son olarak 3 numara Siyah Üzüm diyeceğim Cem Altun arkadaşlar. Hatta bu 5 numara öz yazarı da dahil edelim arkadaşlar. 10, 1, 2, 12, 9, 7, 3, 5 arkadaşlar. Saat 8'de 6. koşu 1. altılayan son ayağıdır. Kısa vadeydi. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre çim. Burada 2 numara 9 Bakırlı Görkem Özçelik'le alternatif bankodur. 9 numara pardon 2 numara 9 Bakırlı Görkem Özçelik'le alternatif bankodur. 3 rakibi önereceğim arkadaşlar. 5 numara Shining Glory Mustafa Çiçek'le. 3 numara Rage of Victory Nevzat Avcı'yla. 1 numara Aynur Namat Mertcan Çelik'le. 2 alternatif bankodun rakip 5 3 1'dir arkadaşlar. Saat 8.30'da 7. koşu kısa vadeydi. 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum. Arkadaşlar burada 2 numara Line of Runner Mustafa Çiçek'le banko diyeceğim. Tam güveniyorum arkadaşlar, tam güvenmiyorum. Onu da sizlerle paylaşayım. Yani ne derseniz bak burada 7 numara Atflex var. Muhammed Bir Bilgin'le 53 kilo. Bu takviye bir taydır. 8 numara Kızım Çınar var. Bu da takviye bir tay. 1 numara Michael var. 3 numara Cantarus var. Bunlar hep takviye bir tay arkadaşlar. Mecburi kalan bir yerde kalacaktık. 2 numara Line of Runner'a kırdım. 2 numara Line of Runner banko diyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 8. koşuda bir alternatif bankom var. Şayet onu tercih ederseniz bu 7'yi, 8'i, 1'i, 2'yi değerlendirin arkadaşlar. Yarın İzmir programımız zordur.
Saat 9'da 8. koşu. Şartlı 4. 4 yaşlı Araplar. 2 metre çim. Burada 11 numara Çiftçili Emrah Altuğ'la Alternatif Banko'dur. 11 numara Çiftçili Emrah Altuğ'la Alternatif Banko'dur. Şayet 7. koşudaki 2 numaraya güvenmeyen arkadaşlarımız 11 numara Çiftçili değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Önce rakibi 3 numara Big Boss. Önce rakibi 3 numara Big Boss dedik arkadaşlar. Cemal Passo'yla. Bir çizgi çekelim. Bir gün arkadaşlarımız 1 numara Alaçatı Ağası Mustafa Çiçek'le. 12 numara Andrea Kızı Nevzat Avcı'yla. 9 numara Mistiva Atakan Can Dağdevren'le. 10 numara Önce Güzel Bekir Mert Mırık'la. 4 numara Sembultay Ali Yıldız'la. 6 numara Acarsu Mersen Çelik'le. Hatta bu 2 numara babam benim dayı değerlendirebilirsiniz. 2 numarayı dahi arkadaşlar. Ya 11 numaraya 11 3 diyeceğiz. Buraya geçeceğiz. Ya da çok at arkadaşlar. Saat 9.30'da 9. koşu. İkinci atlı son ayağıdır. Meydir. 3 yaşlı Araplar. 1300 metre çim. Buraya yatın 6 numara Mondiş. 10 numara Erçin Hatun'la Ekri koşar. Nasıl 11 numara Prenses Didem Cemal Pasu'yla. 5 numara Tekin Bey'in Mertcan Çelik'le. Arkadaşlar 5, 6, 11, 6, 5, 11 bu üç safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 1 numara Leonidas Şevat Gökçe'yle, 9 numara Göz Sancısı Muhammed Mir Bilgin'le, 3 numara Olgun Rüzgar Eren Dursun Ökten'le ve son olarak 7 numara Aslan Burcu diyeceğim Muharrem Ok'la. 5, 6, 5, 11 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli. Bir gün arkadaşlarımız 1, 9, 3, 7 değerlendirebilir. Arkadaşlar benim değerlendirmem bu şekilde. Ben İzmir programında zorladım arkadaşlar. Bana zor gelen size kolay gelebilir. En iyi kurguyu siz kuracaksınız arkadaşlar. Benim analizlerim bu şekilde. Umut ederim başarılı oluruz. Umut ederim faydalı oluruz. Her zaman söylediğim gibi en iyi kurgu kendi tuttuğu atlar üzerine yapılan kurgulardır. Bir de atılmaya çalışın. Ben dilediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.